Videomuza hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölümünde tansiyon yükselmeye devam edecek. Ferit ve Kaya arasındaki kriz her geçen gün daha da büyüyecek. Öte yandan Abidin ve Suna geri dönüşü olmayan yola girecek. İkilinin arasındaki gerginlik ne yazık ki ikiliyi birbirinden tamamen kopartacak. Kaya ise bu durumu kendi lehine çevirerek Suna'ya yakınlaşacak. Suna da Abidin'in inadına giderek Kaya'ya yakınlık gösterecek. Öte yandan Orhan her şeyi boş vermişken ona tek iyi gelen Dicle ile geçirdiği zaman olacaktır. Ancak Sultan her ne kadar Dicle'yi Orhan'dan uzak tutmak istese de Orhan ve Dicle birbirlerine daha da yakınlaşacaklar. Seyran'ın Kaya'ya olan yakınlığı Ferit'i kıskandıracak. Seyran'ın hareketlerinden rahatsız olan Ferit, her ne kadar Seyran'ın Kaya'dan uzak olmasını istese de Kaya ve Ferit sürekli çekişme halinde olacaklar. Yalıda ise Nüket Kazım Ağa'yı idare etmeye devam ettikçe Kazım'ın talepleri daha da artacak. Kazım'ın bu açgözlülüğüne dayanamayan Halis Ağa daha fazla sessiz kalmayacak. Diyelim ve videomuzu burada sonlandıralım. Dizi hakkında daha fazla bilgi için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.